Hint Okyanusu'nda seyreden Türk bayraklı bir yük gemisinde bıçaklı kavga yaşandı.
Karadeniz'de etkili olan şiddetli fırtına 190 metre boyundaki Panama bandralı kuru yük gemisini sürükledi. Gemi Riva açıklarında karaya oturdu.
Korsanların saldırısına uğrayan Türk gemisi içindeki 3 mürettebatıyla Gabon limanına demirledi.
Türk milleti yine kendine yakışanı yaptı. Kahraman Türk personel Akdeniz'de gelmiş geçmiş en büyük faciayı engelledi.
Personel sığınma odasına.
Özel teçhizatlı askerler Kaptan Köşkü'ne çıktılar. Gözaltı işlemi de gerçekleştirdiler.
Hayatları telefonun diğer tarafından verilecek teklife bağlı. Uzunca bir süre acaba anlaşacaklar mı, acaba canımızı alacaklar mı endişesiyle yaşıyorlar.
Tartıştığı makine yağcısı Ergin Ağa'nın bıçaklı saldırısına uğradı. Engin Ağa elindeki bıçakla kaptana yönelirken engel olmak isteyen iki mürettebatı da yaraladı.
Ve yıpranıyorlar. Hatta Dünya Sağlık Örgütü bu nedenleri de içine katarak denizcilik mesleğini en tehlikeli iş ortamlarından biri olarak tanımlamış. Elbette bir canın değeri para olmaz ama denizciler sadece yıprandıklarıyla kalıyorlar. Yani bir payları yok. Bugün 45 ayrı iş kolu yıpranma payından faydalanıyorken ağır ve tehlikeli çalışma koşullarındaki gemiciler bundan faydalanamıyor. Hepsi tutkularının peşinden giden insanlar.
Denizcilik fedakarlık isteyen, çok fedakarlık isteyen bir iş. İşin en büyük kısmı zaten o hasretlik kısmı. Denizcilerin ailesi de denizci oluyor zamanla ya. Onlar, eşlerimiz bizim çok fedakar insanlar. Onlar da o hayata alışıyor. Bu böyle bir döngü devam ediyor. Yani benim çocuğumun çizdiği resimler işte gemi <laughs> resmi çiziyor mesela. Babasının üzerine koyuyor.
Romanya sahil güvenlik ekiplerinin Türk balıkçı teknesine müdahalesiyle ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde ateş açılan balıkçıların büyük panik yaşadığı ve tekneyle kaçmaya çalıştıkları görülüyor. Bir sahil güvenlik teknesi balıkçıların önünü kesmeye çalışırken diğer sahil güvenlik teknesinin de ateş açtığı kameralara yansıyor.
Sorsanız çoğu çocukluğumdan beri denizci olmak istiyordum der. Zaten tutku olmadan da yapılacak bir iş değil. Günlerce, aylarca, bazen bir yılı aşkın süre ailelerinden uzak kalan, sesini duyamayan, yüzünü göremeyen, haber alamayanlar için bu işin bir heves olması mümkün değil.
Türk gemisi Akdeniz'de 466 kaçak mülteciyi mutlak bir ölümden kurtardı. Gemi kaptanı kahramanlar gibi karşılandı.
Acil gitmeniz gereken bir zaman olduğunda gidemiyorsunuz.
Belki parası için diyebilirsiniz. Belki de ya dolarla maaş alıyorlar olsun o kadar da diyebilirsiniz. Ama demeyin. Çünkü kaç dolar bir aşkı uzaktan yaşamaya ikna eder ki ya da kaç dolar bir babanın çocuğunun büyüdüğünü görememenin karşılığıdır. Ve en önemlisi kaç dolar bir candır.